Bir aylık uzun bir sürenin ardından
Ne bir ayı?
daha mı fazla oldu?
3 ay oldu aşkım, en son Ocak'ta çektik.
3 aylık uzun bir aranın ardından hepinize merhaba arkadaşlar. Üçüncü çocuk olduktan sonra tabii ki her şey daha birazcık bizim için zorlaştı. Çünkü şu anda yalnızız. Bir tek biz varız.
Tamam, hareket edersen sevinirim.
Duyuyorsunuz. Hadi bakalım hızlı hareket edelim, çıkalım o zaman. Bir şeyim. <laughs> Nereye gittiğimi söylemek ister misin?
Doğum belgesini almaya.
Niye doğum belgesini peki biz almaya gidiyoruz da bize gelmiyor?
<laughs> 2 aydır gelmiyor çünkü.
<laughs> Evet. Belgelerimizi hazırlayamadık, edemedik. O yüzden şimdi biz kendimiz gidelim dedik. Kendimiz gideceğiz, soracağız. Hayırdır kardeş? Ne oldu? Niye gelmiyor bizim belgeler diye. Bakalım ne olacak. Hazır ben de bugün izinliyim. Altımızda da araba var. Dedik gidelim soralım. O zaman görüşelim.
Sen onu bırak bir arabayı açalım. Çok ayıp. Hadi dans et. Nereye gidiyorsun sen?
Her zaman.
Burayı da mı kapattılar?
Guten Morgen.
Yine aynı yere geldik. Yol yok çünkü yine aynı yere çıkıyorsun.
Peki ne yapacağız?
Gözlerim kıpkırmızı uykusuzluktan.
Gözlerim kıpkırmızı.
Arka koltuğa terfi ettim ben yine. Çünkü Mete.
Sağa mı gideyim?
Bir şey söylemiyorum sana, yine aynı yere çıkıyoruz çünkü.
Sen sağ, ben selamet. <laughs>
<laughs> Ay çok komiksin. Kahvaltı yaptık.
Ha.
Hadi. Mete'nin doğum belgesi için gittik. Doğum belgesi gelmiyor. Normalde hemen geliyor. Hani en fazla 2 hafta 3 hafta içinde. Kadın bizden bir belge istedi. Onu yollamıştık postayla ama galiba varmamış. Bilmiyorum, kayboldu herhalde yolda. Tekrar mail attı kadın. Ben tekrar mail attım. Bize dedik ki gidip bari konuşalım. Yoksa böyle hallolmayacak mailleşerek. 1000 yıl sürer çünkü doğum belgesi gelmezse pasaporta da başvuramayız. Artık çocuk pasaportları da yok Almanya'da. Yeni bir kanun çıkarmışlar. Yeni şeyler. Ve buradan işte neyse ileride sağ yapacaksın. Pasaportların çıkması da 6 hafta sürüyor. Randevu almak da uzun sürüyor. Mayıs'ta randevu buldum şimdi bir tane 15 Mayıs'ta ama eğer normal başvursak 6 hafta sürüyor. Ekspres başvuracağız. O da ayrıyetten 32 euro çocuk başı. Yani bu arada arabanın içinde oturuyoruz çünkü Görkem işini değiştirdi. İşini de göstereyim size.
Taksi.
Taksi. Almanya'daki taksiler böyle arkadaşlar.
E-klası Mercedes.
Mercedes oluyor genelde.
Taksi nedir? Nasıl yapılıyor? Hangi belgeler lazım?
Taksi nedir? Taksi nedir arkadaşlar? Önce bir onu öğrenelim.
Nasıl yapılıyor? Güzel mi? İyi mi? Kendi yorumlarımı katacağım. Bir video yapacağım. Arabadan çekeceğim.
Kreuzberg'e geldik.
Burada arkadaşlar Türkçe biliyorsanız yeter.
Bakın.
Ölene kadar.
<laughs> Buradan çıkmayacaksınız.
Ama Kreuzberg'den çıkmayacaksınız.
Bakın. Sinanoğulları. <laughs>
Yani çıkmazsanız buradan diyorsanız ki ben abi ben ölene kadar yaşarım, tamam. O zaman ne İngilizce lazım ne şey lazım.
Şurası Türk marketi ve Görkem'in sporu.
Almanca lazım. Türkçe ile yaşarsınız ama 2 kilometre kare alanda.
Şurada da pazar var. Bakın meşhur Türk pazarı.
Her salı ve cuma mı? Cumartesi mi?
Cuma.
Cuma ha.
Cumartesi günleri de var ama sadece kumaş pazarı. Kapattım.
Yeni bir vlogtan hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Bir dakika kamerayı çevireyim kendime ki göreyim. Nasılsınız? İyi misiniz görüşmeyeli? Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Uçak biletimizi aldık. Eşyalarımızı hazırlamaya başladık. Tatile hazırlanmaya başladık. Şimdi valizleri yapıyorduk. Dedik ki bu anlarımızı niye çekip de sizinle paylaşmıyoruz? Hemen yapalım dedik. Değil mi Marin Kuş? Heh, oğlum. Gördüğünüz gibi eşyaları çıkarttık, valizleri çıkarttık. 1, 2 ve şuradaki mavi 3 valizle Türkiye'ye gitmeyi planlıyoruz. Şunlar kalacak, gitmeyecek.
Açmamışsın çünkü sakın.
Açacağım, açacağım. Ortalık savaş alanı. Bu benim güzel eşim. Biliyorsunuz zaten, tanıyorsunuz. Şimdi Türk usulü açma şekli kalemle. Arkadaşlar arabayı ayarladım. Tabii ki de Matka Rental yine. Araba 38 günlüğünü ayarladım. Birazcık tuzlu ama piyasa böyle market. Yapacak bir şey yok. Kaç tane istiyorsun?
Hepsini çık getir buraya kartonuyla.
Öyle mi?
Hem şey.
Tamam. Al. Bu sefer arkadaşlar otel yapmadık çünkü fiyatlar uçmuş gitmiş. O yüzden ev kiraladık. Ev daha ucuza denk geldi. Evet, daha ucuza denk geldi. Evi 2 aylığına kiraladık. Değil mi Merve? Evi 2 aylığına kiralamıştık.
2 ay.
Temmuz, Ağustos, Temmuz, Ağustos. Temmuz, Ağustos'a kiraladık. Şu anda ben bez açıyorum. Baba çanta mı? İyi ya. Güzel mi o çanta?
Ya al.
Ha, bitti mi o?
Ya bu büyük kartonlu martonlu şeyleri hepsinin içine koydum.
İyi.
Portatif lazımlıktan portatif mama sandalyesine <laughs> kadar portatif olan her şeyi al.
İyi. Dur. Buraya mı, arkaya mı?
Ha, arkaya koy. Sahil için.
Evet.
Yok ben toplayayım, sen konuş. İçine bütün güneş kremlerini doldurmuştum. Onu şimdi şurada şey var, onu versene, o çanta şeffaf.
Ah şu.
Onun içine dolduracağım.
Primark'tan almışız. 40 milim kadar kaynar su koyuyorum. Yok yok, kaynar su biliyorum.
Çok fazla gelebilir.
Yok, gelmez. Şu da schön geworden.
Bize taksi için sponsor olacak arkadaş varsa yorumlara yazsın. 4. Metiş'in yemek zamanı. Metecan. Ben oraya oturayım o zaman, Mete'yi içireyim. Bezleri şuraya getireyim değil mi sana?
Kamera açıkmış ya, ben unuttum ya bunu.
Niye unuttun?
<laughs> Ay.
Ne güzel işte. Hızlı çekim olacaktı.
Hello.
Alo.
Hello. <laughs> Nereye gidiyoruz Maren? Au. <laughs> Nereye gidiyoruz? Türkiye'ye mi? Hı?
Ya.
Ya. Ouch.
Metin'e söyleyeceğim zaten, Metin alsın bizi.
Ne alır? Onlar da o gün çıkıyor. Çamaşırlar. Ne yapıyorsun sen orada? Oraya mı oturdun sen oyuncakların arasında?
Anne.
Ne yapacaksın? Bebeğin altını mı temizleyeceksin? Kaka mı yapmış bebek? Lulu kaka mı yapmış? Tamam, ver açalım. Kaka da yapmış değil mi? Ama çok kullanma anneciğim, tamam mı? Zor çıkıyor. Ah. Hı. Sil hadi bakalım Lulu'nun altını.
Kaka.
Kaka mı dapmış?
Awa.
<gasps> Ava mı olmuş kakadan dolayı? Krem de sürersin o zaman, tamam mı?
Baik anne.
Krem. Sürüyormuş gibi yap anneciğim. Kremleri kaldırdım şimdi. Tamam mı? Böyle önüne koy. Bunu da götürelim mi Türkiye'ye? Bunu da götürelim mi aşkım? Tamam. Mete.
Bir dakika, Güney'i hemen bir yere bırakayım.
Güney değil o, Mete iktir Güney diyor.
Ama ha.
Yere mi? Yer ne ya? Emekleyen bir bebek mi o?
Biliyorsun bırakamayacağım. Şu anda emzirdiğim çocuğu. Şu an çocuğu emziriyorum. Ama hele. Çocuğu emzirdiğimi görüyorsun. Bana diyorsun ki yardım edeceğim mi şu anda?
Bitirdikten sonra bana yardım edecek misin diye sordum.
Bitirdikten sonra kelimesini eklersen başa o zaman daha açık olur.
Ekledim zaten. Ay uğraşamayacağım seninle Görkem.
Yuvarlak silindir şeklinde. Kullanmıyorsun.
Sana ne? Neden kullanmıyorum?
Ha.
Çünkü nasıl taşıyacağımı bilmiyorum onu yanımda şimdi.
Çok biçimsiz, çelimsiz bir şey çünkü.
Ben seviyorum. Oh, süt. Emziği yukarıda verebilirsin.
Emzik değil de o şey istiyor, sallanmak istiyor. Aşkım.
Tamam aşkım, ıslak mendilleri de verirsin.
Çantamızda yer kaplamasın diye. Şu sadece şey oldu işte. Şu gördüğünüz.
Yırtılır mı bu?
O mu?
Bak bakayım.
Yok be, yapılmaz.
Streç mi?
Ha, streç'i çeviririz, bir şey olmaz.
Verelim anneciğim, çok az. Çıktı ucunu.
Tamam. Şimdi gel, gel.
Buyurun. Sonra sallayayım.
Tamam. Kucağıma mı geleceksin? Tamam.
Bugün öğlen saat bir açtım, Euro'ya bir baktım 35-40 olmuş.
Böyle şunu kaldıracağız. Şimdi arkaya büroya. Bunu da kapatıp kaldıracağım. Götüreceğim önemli şeyleri toplamış oldum. Bir kıyafetler kaldı işte. Bir de ufak tefek şeyler. Metişko da uyuyor. Aa, bu da gidecek ya daha doğru. Az eşyayla gideriz diyoruz ama her zaman bu kadar çok eşya çıkıyor. Güney kreşten sonra arkadaşına gitti. Çok yakında oturuyorlar. Buradan 2 dakika mesafe. Onu alacağız. Ondan sonra artık akşam yemeği yeriz. Bugün makarna yaparım en basitinden. Ondan sonra cuma uyku saati gelir zaten. Sen bebeğini mi taşıyorsun aşkım? Bakayım. Oraya geç anneciğim. Çantasını da takmış Allah'ım. Hava da burada böyle kapalı. Gerçekten çok basık bir hava var. Hava sıcak ama böyle bulutlu sürekli. İğrenç. Hiç sevmediğim tam bir Almanya havası.
Gerçekmiş.
Geldik mi?
Ya.
Tamam, çıkartabilirsin.
Bir baka.
Tamam, çıkar. Neyse ben devam edeyim. Ütülerim de şu kadarcık kaldı. Bunlar ütülendi. Yerleştirmem lazım. Bunlar da ütülendi. Yerleştir. Daha doğrusu bunlar annemlerin. Götüreceğim. Metişko uyandı. Annem. Aşkım.
Gün bitti. Peki ne yapıyoruz? Valizlerin hepsini şuraya kaldırdık. Şurada. İçeride odada. Şöyle görebilirsiniz valizler. Ben şimdi <clears throat> nargile yaptım. Çalıştırabilirsin. <clears throat> Yok. Nargile yaptım. Akşamlar nargile keyfi. Şöyle oturuyoruz. Közler de şurada oluyor. Ya havada yağmur yağdı. Bomboş. İnşallah ilerleyen saatlerde kimse gelmez ve güzel bir uyku uyuyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam.
Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Females made you just touching me, trick me, trick me, trick me. 'Cause baby girl, you are so easy, baby. The only reason that I came to the night is 'cause I know you were invited. The only reason that this dress is came tight is 'cause I thought that you would like it. I'm only comes for the sake of the sights. Because I want you to like it. The only reason I came to the night is because I really like you, and I can no longer hide it. Want to wherever your mind The laces, the clothes of your touches, white dress. Tell me that you feel like I do. Cherry kisses super smooth. Tell me I'm that baby. Tell me you like me. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Baby girl, you are so pretty, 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 pretty. Females made you just a tricky, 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 tricky. 'Cause baby girl, you are so easy, baby. The only reason that I came to tonight is 'cause I know you were invited. The only reason that this dress is tight is 'cause I thought that you would like it. I'm only comes for the sake of the sights, because I want you to like it. The only reason I came to tonight is because I really like you, and I can no longer hide it. Want to wherever your mind then. The laces, the clothes of your touches, white dress. Tell me that you feel like I do. Cherry kisses super smooth. Tell me I'm that baby. Tell me you like me.
Şimdi bahçeye gidiyoruz. Bahçeye bırakacağım. Oradan ben çalışmaya devam edeceğim. 17 gün kaldı. 17 gün sonra Türkiye yolculuğumuz başlıyor inşallah.
Ya babamın doğum günü.
Hamdü senalar olsun. Yarın babanın doğum günü mü? Gel bakalım.
Pazar günü de ablamın doğum günü var.
Ha.
Kurban Bayramı'nın ilk günü ve babalar günü Türkiye'de. Üçü bir arada.
Yani hem beni kutlayacaksın, hem ablanı kutlayacaksın, hem Kurban Bayramı'nı kutlayacaksın.
Önce elini öpeceğim, sonra alnını öpeceğim. <laughs> Aman babalar günü. Kafam karıştı, doğum günü aldım.
Hem babanın babalar günü, hem benim babalar günüm, hem Kurban Bayramı, hem ablanın doğum günü.
Aynen. İşte önce elini öpeceğim, sonra alnını öpeceğim.
Wow.
Babalar günü kutlayacağım.
<laughs>
Şunu da alalım. Tamam.
Ben bir kahve alsam iyi.
Hadi karar ver.
Yok hadi çıkalım hazırsan.
Kulaklığımı alayım. So, hadi giy sen ayakkabılarını. İyi ceket alsam mı yanıma?
Yok canım.
Ben alayım da Görkem dinlemeyeyim. Demin ben üşüdüydüm valla. Al tut. Giyineyim. Kapıyı açabilirsin aynı anda.
Sakız çiğnerken yapamıyorum hepsini.
Aa kızın ben hırkasını yanlışlıkla yanıma aldım. Burada dursun. Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Haçlı seferine gidiyoruz sanki.
Aa dur, camı kapattım mı?
Durdum. İşte 3 çocuk olunca böyle oluyor. Bir bunu alıyoruz. Arabada bunun olması lazım. Bunu alacağız. Çocuklar çok seviyor binmeyi içine. Bunu kreşe teslim edeceğiz. Bu da çok ev için uygun için.
Onu bahçede kullanmak için şimdi alıyor. Çok rahat oluyor.
Ha.
Şimdi oradan oraya gidersek seviyorlar. Tamam, alıyor musun şeyi, arabayı?
Alıyorum alıyorum. Sen şunları al.
Ben bunları alayım, sen onu al. Gel.
Hafif o. Ben de alacağım ondan. Çok rahat bir şey bence. Gücü. Plaja giderken düşünemiyorum Türkiye'de.
Allah.
<laughs> 1000 tane. Bu da gidecek. Bu da gidecek Türkiye'ye. Şöyle bir şey aslında götürmek istiyordum Türkiye'ye ama taşıyamayız bunu. Gerçi hafif değil mi bu?
Yok. Hafif değil.
Ama kilo hakkımız var aslında. Taşıyabilir.
Solda. Links abbiegen.
Size çekim yapamadım. Bahçeye geldik biz.
Alo.
Alin'le Marin. İstemiyor anneciğim, istemiyor. Bırak, istemiyor. Sen ye, sen. Tamam, sen ye anneciğim.
Neden içeridesiniz?
Çünkü içeri girmek istedik.
Ne çekiyorsunuz böyle?
Atladık.
Ne çekiyorsunuz böyle?
7 cüceleri çekiyorum. Sizi çekiyorum yani. <laughs>
Ne cüceleri? Merhabalar çocuklar. Merhaba. Sedat, bu senin araban. He? Elinde karpuz mu var?
Hello, biz bahçeden eve geldik. Şu an saat 7'ye doğru geliyor. <laughs> Bana bakıyorlar. Hepsini yıkadım. Biraz Niloya izliyorlar. Yıkandılar, paklandılar. Mete bile yıkandı. Şu an gece uykusuna geçiş.
Merhabalar.
Şimdi uyuyacaklar birazdan. Ben de şurada birkaç parça ablamın ütüsü vardı. Onu ütülüyorum. Buralarım kıpkırmızı olmuş. <laughs> Evet. <laughs> Ne diyecektim? Günümüz bayağı curcunalı geçti. Ablamlar daha gelmedi. Sedat'la Alin'le daha bahçede. Onlar arkadan gelirler. O zamana kadar benimkiler uyumuş olur. Sonra Sedat'la Alin de duş alıp uyur artık herhalde. Anca böyle zapt ediyoruz çünkü 5 çocuk bir yerinde <laughs> birazcık zor oluyor. Ama başarıyoruz bir şekilde.
Evet.
Evet, hadi uyku saati. Saat 7 gibi uyuyorlar zaten genelde.
Evet arkadaşlar, bu saati.
Uyursunuz değil mi? Hadi iyi geceler diyeyim bakayım.
Evet, artık
Öpücük vermek ister misin?
arkadaşlar uyuyoruz.
Yap.
Bakın.
Bak.
Evet artık arkadaşlar uyuyoruz.
Hadi öpücük yolla. Bye bye yapın.
Abone olmayı unutmayın. Benim bak.
Bye bye.
Bye bye.
Paint me a scene, city in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish that I could give you, I could give you everything. If you wanna run ahead, I'll meet you where the water meets the earth. We